gamra bismi yusemmûnâ iyyâhu. Benim ümmetim diyor içki içecek ama adına şarap takmayacak diyor. Adını çok değiştirecek. Rakı diyecek, bira diyecek, cin tonik diyecek, bilmem ne nanik diyecek. Her türlü ismi takacak diyor. Efendim bu şarap değil ki diyecek diyor. Onun için haram arkadaşlar. Hepsi haram. Bütün sarhoş ediciler haram. Ama maalesef öyle kadınlar var namazda abdestli. Düşmüş sarhoşun eline. Ne olacak şimdi? Ulema buyuruyor ki içki içene kız veren kızını zinaya vermiştir. Fuhşa vermiştir. Neden? Çünkü içti mi sarhoş oldu mu elfazı küfür söylese dinden çıkar, nikah gider. Karıya boş ol der, sarhoş kafayla efendim talak verir, aklı başında değildir. Ama İslam'da sarhoşken de dediği talak geçerlidir. Boş ol dediği, sonra ayıldı. Ya ben kafam yerinde değildi karı, ben seni boşar mıyım ya? Olmaz. O sarhoşken de boş ol dedi mi ne olur? Nikah gider. Ondan sonraki ilişkiler zina olarak devam eder. Onun için sarhoşa kız veren zinaya kız vermiş olur. Hepimizin kızları var. Allah muhafaza ya Rabbi. Bu çocuklarımızın hali ne olacak? Toplum bozuldukça işte senin benim damatlarımın da sarhoş olma ihtimali çok fena artıyor.